Merhaba, selamlar, sevgiler. Akrep Burcu hoş geldin kanalımıza. Sefalar getirdin. Umarım iyisin. Her şey de yolunda gidiyor. Şimdi güzel bir bakımla karşınıza geldim. Niyetler hazırsa, niyetler tutulduysa başlayalım. Neler var, neler yok. Genel bir bakım. Hadi bakalım. Tuttuysanız başlayacağım niyetinize. Dışında pek bir şey göremedim. Bir şurada çivi gibi bir görüntü var ama bu çivi de sağlam, çok sağlam çıkmamış gibi. Yani bir istediğiniz, bir vazgeçtiğiniz bir şeyler olabilir. Hani şey vardır ya, bir toplanın gidiyoruz demek, sonra geri bir kalmak. Ne yapmak istediğini bilmiyor olmandan kaynaklı belki bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Bakalım kalbe iki tane çizik, iki tane şöyle şey girmiş, kanca gibi. Şimdi bu tabii iki şey arasında kalmak olabilir. İki kimse, iki durum arasında kalmak. Fakat şöyle baktığımız zaman hani iki şeyin özelliklerinde birbirine benzerlik de var. Ayıran noktalar da var. Ama hani biri, yani bir kişi olarak değerlendirecek olursak biri birine fark atar gibi, böyle açık ara öne çıkar gibi. Burada tensel enerjisi yüksek biri görüyorum. Eğer bir kişi ise mesela fiziksel özellikleri veya tensel enerjisiyle ön plana çıkan biri olabilir. Evet, tensel bir enerjiden bahsediyorduk. Yani böyle olabilir. Seksapalitesi yüksek biri olabilir. Sizi cezbeden biri olabilir. Yani size daha cazip gelen biri olabilir gibi. Mesela burada bu enerji var. Ya da bir işse hani daha sizin yeteneklerinize yatkın bir iş gibi. Anlatabildim mi? Yani sizi daha memnun edecek bir iş gibi. Yani o iki kanca arasında sıkışıp kalan bir kalp görüyorum. Birazcık belki o kalbi serbest bırakmak için seçim yapmalısın. Bir de ben şurada bir yerde bir kurbağa görmüştüm açıkçası. Bir nilüfer yaprağının üzerinde oturan bir kurbağa var. Yani şimdi bir de kurbağa çıkıyorsa bazı dağınıklıklar vardır ve bu dağınıklıkları hani sizin kendinizin yaptığıyla alakalıdır. Yani biraz ondan, biraz bundan, biraz şundan derken, toplarken aslında bu bir kaos yaratıyor gibi. Yani bu Yani bir karman çorman hal almış gibisin. Belki ihtiyaçlarına bu aralar önem vermelisin. Bilemiyorum. O dağınıklığı ister ev içi olsun, zihin olsun toparlamanız gerekiyor. Hani şey derler ya, çok kakafoni yaratmıyor olabilir. Yani o sert sesler var diyelim. Çok karışıklık yaratmıyor olabilir. Sen bunun farkında olmayabilirsin. Ama yine de bir yerden o temizleme enerjisini yapmanız gerekiyor. Belki dedim ya, ihtiyaçlarına öncelik vermen gerekiyor. Yani şöyle geri kalanı bir temizlemen gerekiyor. Hayatından şöyle bir bırakman veya atman gerekiyor gibi. Ve şöyle bir şey var. Bir zıplama tabii şeyi de var mı? İhtiyacı, bir yükselme ihtiyacı var mı? Evet. İşte o sıkışıklık çok fazla hayatına bir şeyler aldığından dolayı ya da o karmaşıklık bundan dolayı gerçekleşiyor gibi. Dedim ya, iki şey arasında kalmak var ama seçimini doğru taraftan, doğru yerden yana kullanmak var. Kalbindeki enerji tek gibi ama yine bu aralar hani kafa karıştıran, kalp kurcalayan bir enerji olabilir ama bir tarafın enerjisi boş çıktı ya da bir şeyin enerjisi boş çıktı. Amacına hizmet etmeyebilir. Sadece böyle uğraştıran, dolambaçlı yollara sokan, manipülatif etkili bir enerji olarak açıkçası ben gördüm. Tabii bu dedik ya bir dağınıklık, düşünsel dedik ama fiziksel anlamda da olabilir. Evet, bazı şeyleri bırakma vakti gelmiş gibi. Hani kullanım tarihleri vardır ya bazı şeylerin, o kullanım tarihleri gerek arkadaşlıklar, dostluklar ya da herhangi bir şey olsun, böyle bir kenara bırakacaksın. Her yerde yollar açılmış. Tabii ki yolculuk anlamını taşıyor. Ama bir kapı gibi düşünün bir yolun içerisinde. Orada bir şeyi zorluyorsun, açmaya çalışıyorsun. Burada tabii kendi imkanların dahilinde bir şeyleri halletmeye çalışıyor olarak da gördüm. Tek başınızdasınız. Ama açtığın zaman bakın şimdi kapılar var. Şurada derin bir boşluk var. Bir şeyler anlamını yitirecek olabilir. Zorladığınız kapılara bu ara dikkat edin diyeyim ben size. Başka bir şey görebildik mi? <clears throat> Bir bakalım. Burada bu şekilde ben görebildim. Hemen şu kahve falımı da şu alt tabağı da bir yorumlayayım.
Bu ara bir şeyin duygusallığına kapılacak olabilirsin. Ağlayan fok balığı gibi bir şey çıktı. Çok değişik, ilginç. Özlediğin, arzuladığın bir şeyler olabilir. Hissiyat olarak acı veren bir şeyler olabilir. Buradan bakın sizi böyle izleyen biri var ya da bu bir stalklama meselesi olur ya veya işte siz olabilirsiniz. Baktığımız zaman hani kapı diyelim ya da bir çizginin dışarısında olan insan var. Bundan haber gelecek olabilir bu insandan veya bu yerden artık belki bir iş haberi. Tam böyle siz belki bir şeylerden ümidinizi kesmişken, bunalırken, sıkılırken bu haberleri alabilirsin. Nedir o? Kurbağanız burada üzerinde bir kalple yol alıyor. Bakın öyle de bir şeye sarılmış ki. Geçmişten biri olabilir bu. Biraz ex gibi gördüm ben burayı. Böyle bir şey. İki dağın arasında bir insanla özel bir görüşmem var. İki dağın arasında. Özel bir yani görüşmeyi, gizlilik arz eden bir şey. Böyle de olabilir. Gizli bir gündem. Peki Akrep Burcu, sen de durumlar böyle ilerlerken bir de tarot yapayım ben size. <clears throat> Uzun zamandır böyle gündüz bakmıyordum. Çok erken bakmıyordum diyeyim. Gündüz bakıyordum da bir değişik hissettim. Bakalım burada neler görünecek? Zıplamanız gerekecek mi? Evet. Soruyu sordum. Hemen cevap da geldi. Evet. Cevapların yaz mevsiminde geliyor. Titreşimler yükseliyor. Çok istediğin şeylerin içi boş çıkabilir. Böyle özellikle hayatınıza yeni giren bir şeyleri düşünün. Yenilik var. Çünkü yeniliğin getirdiği memnuniyetsizlik de var. Şimdi burada aynı zamanda gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Bu kartı her türlü severim ben bu kartı. Böylece ruhani yanımız zahir olur. Bir şeylerin soğukluğuna düşmüş olabilirsin ama burada kendini bulacaksın sanki.
Şu deste bir dursun, şu üste alayım. Zincirlerin var. Seni rahatsız eden zincirler. Bağımsızlık istiyorsun. Yani düşünsel olarak yapacakların adına. Ama ilk önce dedim ya, bir dağınıklığı toplamanız lazım. Belki hayatınız hani verdiğiniz ama pişman olduğunuz bir sürü vaatlerle konuşamadım. Evet, konuşamadım. Kusura bakılmasın artık. Taahhütle diyeyim veya yer tutan nesnelerle dolmuş gibi. Bundan dolayı da böyle bir özgürleşemiyor gibisin. Bir dedim ya, karman çorman hal almış gibi. O ayarı düzeltmen gerekiyor. Yani o zincirlerden, zincirin parçaları bunlardan biri olabilir diyeyim. <clears throat> Peki. Elimdeymişken iki tane de şundan çekeyim. Peki bakalım. Güzel tesadüfler yaşamış olabilirsiniz. Şimdi yoncalarda şans vardır. Şans elde edeceksiniz birçok konu için. Birçok konu için belki kapılar açılacak olabilir. Sorularınızın cevabını evet olarak bulmak sizi mutlu edecek. Şimdi bir yerlerden bir etkileşim, titreşim diyoruz ya, bir iletişim, bir şeyler kurmak istiyor olabilirsin. Ama enerjini ve pozitifliğini arttırman gerekiyor belki. Arzu ettiğin şeyi kendine çekebilmek için ya belki önce bir olumlu düşünmek vardır ya, olumlu bir kafayla başlamak vardır ya. Bunları görmen, bunları bu şekilde başlatman lazım. Şimdi Yaz döneminde belirgin şekilde, net şekilde o güneş enerjisini alacaksınız. Hani o güneş enerjisi derken eril enerjisinden yükseliyorsun. Dişil enerjisinden eril enerjiyle hani o alma verme dengesini kuruyorsun diyeyim. Ya da işte cevaplar yaz mevsiminde geliyor. Siz loş ışıktan güneş ışığına doğru dönüyorsunuz. Netlik kazanıyor. Her şey kafanda, kalbinde netlik kazanıyor. Ne istiyorsun? Amacın ne? İhtiyaçların ne? Önceliklerin ne? Bunları belirliyorsun sevgili akrep. Peki bir yerden gelecek bir haber gibi bir şey. Yani bir fokuslanma enerjisi var. Yok değil. <clears throat> Hani orada şey vardı ya. Nedir o? Bir stoklama meselesi dedik ama burada siz fokuslanmış olarak çıktınız istediğiniz enerjiye. Bir avcı çıktı. Birçok şeyi avlamış bakın. Ama istediği enerji farklı bir enerji. Oradaki enerjiye böyle bir odağını vermiş bekliyor. Yani burada bu enerji için tabii çok çok donanımlı olmayabilirsiniz ya da çok böyle ne geleceğini ne olacağını kestiremiyor olabilirsin. Çünkü o birazcık hani mesafenizin ya da görüş açınızın dışında, uzağında olarak çıkmış. Ayda loşluk vardır ya, yani şöyle baktığımız zaman hani parlamıyor, oradan kestiremiyorsun o enerjiyi. Acaba tekrardan olabilecek miyiz? Ya da ben şu an çoğaltıyorum. O iş yerinden haber gelir mi? Şöyle olur mu? Böyle olur mu? Gözüne kestirdiğin enerji her neyse karanlıkta kalmış gibi. Bu geçmişinde kalan ve düzeltmek istediğin bir şeyler olabilir. Hayatına tekrar almak istediğin bir şeyler olabilir. Ama işte burada <clears throat> yıldızlarla birlikte alametleri eşliğinde dönmekteyim. Dinarların ikilisi. Aydan güneşe doğru bir dönüş varsa güneşte hem mutluluk yaşama enerjisi var, hem sevinçle dolmak var, hem de yani o kestirdiğin enerjiyi görmek var, bilmek var, ne geleceğini hissetmek var gibi gibi. Çok renkli taraflara geçiyorsunuz. Çok eğlenceli durumlar geliyor. Ağacınıza yılan sarılmış. Dikkat. Bu işte dedik ya, belki manipülatif etkisi olan bir insan olabilir. İçi boş bir enerji ama doluymuş gibi görünüyor olabilir. Çok senlikmiş gibi, çok yani sizin istediğiniz enerji her neyse, işte şurada iş, şurada bilmem şu kimse. Yani olayın her neyse onun enerjisine çok yakın olduğu için aldanıyor olabilirsin.
Ama burada bir boş enerji işliyor. Bunu bilin. <clears throat> Diğer enerji bakın İmparatoriçe enerjisinde oturduğu yer, yaptığı bir takım şeyler belli. Ya da sizin hayatınıza ne gibi iz bıraktığı ya da ne şekilde sizi yukarıya taşıdığı belli. İş, kariyer, para, sağlık, aşk. Anlatabildim mi? Diğerleri bunun etrafında dönen enerjiler. Gönül çelen bir enerji olabilir. Fakat dediğim gibi içi boş olabilir. Bu da sizi sadece dolambaçlı yollara sokacak olabilir. <clears throat> Ne istediğini bilmenden geçiyor. Peki yardımların var. Star enerjin işliyor. Yani bir sahnede olmak, parlamak var ya. Sahneye çıkıp şöyle bir tozunu attırıyorsun sahnenin. Gösteriş var. Göstermek var. Tek istediğim şey sensin. Kartı geldi. Tek istediği şey sizsiniz. Karşı taraf için düşünüyorsun. Kalbe iki çengel girmişti dedik. Yani burada ne istediğini net şekilde bilmen gerekiyor. Ama şimdi karşı tarafın enerjisine baktığım zaman bir yavaşlama var bir kere. Ve bundan dolayı memnun değilsin diyeyim. Bu insanın bazı zincirleri vardı. Sanki oralardan kopup gelemiyor gibi. Ya da ne istediğini bilmiyor olabilir. Kalbinde iki kişinin enerjisi olabilir karşı tarafın. Ve aşkı hatırlatan şeyler geliyor. Sizi hatırlatan şeyler geliyor bu insanın hayatına. Mevsimsel de olabilir. Bakın yaz mevsimi çıktı özellikle. Aydınlık taraf için yaz mevsimi gözüküyor. O netlikleri, o evet cevabını, o olumlu titreşimleri alabilmeniz için tam da zamanı gibi. Anlatabildik mi? Burada iki sevgili el ele, kol kola, dip dibe, yan yana. Bakın bazı şanslar doğmuş olabilir. Bazı fırsatlar elinize geçmiş olabilir. Ya da karşı tarafın eline geçmiş, kullanmamış olabilir. Bundan dolayı hani bu ilişki hep bir sıkıntılı tarafa girmiş olabilir. Hep bu ilişkide hani aksak giden şeyler bu insanın o verdiğiniz o fırsatları kullanamamasından kaynaklı olabilir. Ama olay değişiyor, evriliyor bir kere, ağaçlar var. Şu manipülatif etki neyse o bir kere sıfırlanıyor. Ve bu insanla tam bir uyumluluk hali var. Aşk var diyebilirim. Yardımlar da var.
Bunu da gösterdik ve bakın burada da iki insan el ele yürüyorlar. Yoldaşlık var. Peki böyleydi. Güzeldi Akrep Burcu. Sadece dağınıklık yaratan bazı şeyler var. O mu şu mu bu mu derken bir dağılmış olabilirsin ama toparlayacaksın kendini. Ne istediğini belki bilerek bu açıyı yakalaman gerekiyor. Peki. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.